Emaar'ı Türk müşterilere tanıtmaya and içtim. Emaar'ın satış ofisindeyiz. Aslında bu çekimleri yapmak, Creek Harbour'ı satış ofisinin içinde çekim yapmak cidden çok zor. Özel izin almak gerekiyor ama bunların hepsini aldık. Tek amacım Türk müşterilere olabildiğince Emaar'ı anlatmak. Bakın, dünyanın en büyük dördüncü inşaat şirketinden bahsediyorum. Amerika'nın Housing Crisis'inde bugün danışılan firmadan bahsediyorum. Dubai'de yıllardır en fazla satış hacmini de Emaar yakalıyor. O yüzden projeleri bir bir anlatacağım. Bugün özellikle Creek Harbour'daki satış ofisine geldim. Emaar'ın iki tane daha satış ofisi var. Creek Harbour satış ofisinde Creek Harbour maketinin önünde size yeni downtown projesini anlatıyor olacağım. Gel Ali'cim, şimdi orayı çekelim. Şu anda yeni downtown projesi Creek Harbour'ın maketinin önündeyiz. Bakın, kocaman bir projeden bahsediyorum. Toplamda yedi yüz elliye yakın bina gelmesi bekleniyor. Emaar burada part part inşaatlarını hem lansman açıyor hem de tamamlıyor. En güzel yanı da bu aslında. Emaar dört beş bina ya da on bina sattıktan sonra, o inşaatı tamamladıktan sonra diğer taraflara geçiyor ve siz orada hiç anlamıyorsunuz bile inşaatın devam ettiğini. Nitekim de şu anda Creek Island dediğimiz kısımda, zaten diğer YouTube videomda Creek Island'ın içinde gezmiştik. Orası tam da bu bölge oluyor. Creek Island'daydık diğer videomda. Creek Island aslında bu projenin sadece küçük bir kısmı. Bakın, bütün makete baktığınızda aslında Creek Island'ın bu projenin sadece yüzde yirmisi olduğunu görebilirsiniz. Emaar burada Creek Island'ı tamamen sattı ve yaşam başladı. İkinci part olarak da şu arkadaki kısmı açtı ve üçüncü part olarak da yine bu tarafı yaşama başlattı. Bakın, Emaar burada lansmanlarına devam ediyor. dört beş ay önce şu kısmı, Green Gate adlı kısmı satışa açtı. Burada iki bina açıp satıyor, iki bina açıp satıyor ve Emaar aslında her lansmanında, her bölgede yatırımcısına bir şey vermek istiyor. Bu noktada Creek Island'da bir ada hayatı sunuyor. Hemen ağızdaki bölümde de yine orada da denize sıfır ve aynı zamanda da low rise dediğimiz kısa katlı, e, planlar yaptı. Bakın, buradaki lansmanında mesela en fazla green area, yani yeşil alanı en fazla bu bölgede tutmuş oldu. Eski downtown Burj Khalifa'nın olduğu kısım tam da aslında Ali'nin şu anda bizi çektiği kısımda kalıyor. Yani eski ile yeni downtown aslında karşılıklı birbirlerine bakıyor.
Burada da Wildlife Sanctuary dediğimiz cidden, e, flamingoların yaşadığı, e, vahşi bir yaşam alanı var. Burası cidden doğa olarak da çok harika bir nokta. Emaar buraya eski downtown'un altı yedi katı büyüklüğünde koca bir downtown inşa ediyor. Ve bana soracak olursanız Fırat, buradaki vizyon ne diye size şunu söyleyebilirim. Downtown, Burj Khalifa'nın olduğu, Dubai Mall'un olduğu bölge artık eskidi. on beşinci yılına yaklaşıyor. İşte tam da bu noktada Emaar yeni bir downtown projesi inşa etmek istiyor ve eski downtown'da yapılan hiçbir hataya yer vermiyor. Neydi o? Şu anda downtown'da yaşayanlara sorduğunuzda okul, sağlık hizmetleri gibi birçok hizmetten uzak kalıyorlar. Çünkü eski downtown, Burj Khalifa ve Dubai Mall'un olduğu bölge daha çok turistler için tasarlandı. Fakat yeni downtown'da üç tane metro istasyonu geliyor ve bu bir ilk Dubai'de. Aynı zamanda çok fazla giriş çıkış ana hatlara da yer verildi. Bu da trafiği önemli ölçüde rahatlatacak ve ayrıca bahsettiğim Creek Tower, Burj Khalifa'nın kız kardeşi diye nitelendiriliyor. Bunun da sebebi çiçekten ilham alınıp yapıldı ve Burj Khalifa daha heybetli durduğu için onu erkek kardeş, bunu da kız kardeş olarak Sister Burj olarak tanımlıyorlar. Ve asıl en önemli noktalardan birisi de Emaar'ın C E O'sunun daha birkaç hafta önce yaptığı açıklamalarda Dubai Square Mall. Bakın yalnızca üç sene içerisinde bitecek ve yaklaşık olarak kırk dokuz buçuk elli milyar dolarlık koca bir yatırımdan, bir A V M'den bahsediyorum. İçinde elektrikli araçlarla ulaşım sağlanacak, açık hava konseptli ama klimalandırılmış koca bir alandan bahsediyorum. Ve bütün bunların hepsi sizin aldığınız dairenin etrafında gelişiyor. Bir gayrimenkul yatırımı yaparken özellikle topraktan proje yatırımında nelere dikkat ederiz? Bölgenin geleceğine, herhangi bir mega proje var mı? Denize yakın mı? Bunların hepsi proje bitişinde yaşanılabilirlik kalitesini önemli ölçüde etkilediği için yatırımın kaderini de belirliyor. Bakın Creek Harbour bunların hepsini fazlasıyla karşılıyor. Hem denize cephe hem içerisine çok büyük bir mall geliyor. Creek Tower yükseliyor ve aynı zamanda içerisinde adres otelleri, okullar, hastaneler, üç tane metro durağı ve bunların hepsiyle beraber daha da rahatlamış bir trafik. Yeni Downtown projesi cidden hem yaşam olarak hem de yatırım olarak büyük fırsatlar sunuyor. Emaar burada belli aralıklarla yeni fazlar açıp satışlarına devam ediyor. Bakın çok hızlı satan bir projeden bahsediyorum. Bazen yatırımcılar yer bulamadığını söylüyor. Çünkü Emaar yeni faz açacağı zaman dünyanın birçok yerinden broker kendi yatırımcılarına haber veriyor ve lansmana hazır halde geldikleri için bir iki gün içerisinde iki üç bina komple satılmış oluyor. kırk elli katlı binalardan bahsediyorum. İşte tam da bu noktada sizler de Creek Harbour beğendiyseniz, daha fazla bilgilenmek istiyorsanız Beni arayın, projeye beraber çalışalım ve birkaç ay sonra yeni lansman geldiğinde o lansmana artık kararımızı vermiş ve hazır bir halde bekleyelim. Ne gerekiyorsa ünitemizi de alalım. Biz de bu vizyona ortak olalım. Bugün detaylı olarak Creek Harbour'ın YouTube videosunu çektik. Creek Harbour'da açılmış bölge olan Creek Island'ın sokaklarında yürüdük. Marina'da kahvemizi içtik. Bol bol turladık. Sizler de Creek Harbour'daki lifestyle'ı, yaşam tarzını merak ediyorsanız mutlaka o videoyu izleyin. Creek Harbour'la ilgili biten kısımla ilgili en azından bir fikriniz olmuş olur. Burada bu çekimleri yapmak çok zor ama and içtim, sizlere Emaar'ı tanıtacağım. Mutlaka o videoma göz atın.